Günaydın, saat 6.30. Bugün salonda işlerim biraz uzayabilir. Eve kaçta geleceğim belli değil. Onun için yemek işini şimdiden halledelim. Ama ne yemek yapacağım bilmiyorum. Sorun burada. Bu arada dün gece yoğurt mayalamıştım. Bakalım tutmuş mu? İnşallah tutmuştur. Şöyle. Şimdi buzdolabına gidecek. Akşama kadar beklesin, iyice sertleşsin. Bir tane kabağım var. Onunla kendime böyle hafif bir yemek hazırlayacağım. Nasıl olsa yemeği sadece ben yiyeceğim için istediğim gibi kesebilirim soğanları. Minik minik kesmeme gerek yok. Bu aparat çok güzel bir şey ya. Bakalım mı tadına?